Hocam on bir hafta geride kaldı. Değerlendirecek olsak neler söylemek istersiniz?
Evet, e, yaklaşık üç üç buçuk aylık e, süreci geride bıraktık. Doğrusunu söylemek gerekirse e, çocuklardan gayet performansından memnunum. Takımın performansından memnunum. E, daha önce de söylediğim gibi bir özgüven kaybı vardı bu çocuklarda. E, geçen sene ligi son sırada bir galibiyet altı beraberlikle bitirmişti. Şu anda e, liderin üç puan gerisindeyiz. Hedeflerimiz doğrultusunda iyi gidiyoruz. E, nasipse dediğim gibi e, bu sezon yine biz A takımımıza oyuncu kazandırmakla mükellefiz. A takımımıza kazandırdığımız oyuncular bizim için zaten tabelanın en önünde geliyor. Ama e, yine performans anlamında değerlendirecek olursak da ben şahsen takım oyuncularından gayet memnunum.
Hocam A takımına e, bu yarın bu haftaki maç için futbolcu gönderdiniz
Evet, e, ne yazık ki Türkiye basınında gündemine oturduğu gibi A takımımızda e, Covid oyuncu sayısı bayağı fazla. Bizden oyuncu istediler. Biz on iki tane oyuncu gönderdik A takıma. Ee, sağ olsun A takımdaki hocalarla beraber istişare halindeyiz sürekli, yöneticilerimizle beraber. Ee, bugün A takım kadrosuyla beraber e, beş tane oyuncumuz da on sekiz kişilik kafileye dahil oldular. Biz tekrar e, üç tane oyuncu bize geriye geldi. dört tane oyuncu. Şimdi yukarıdalar. Hatta şu saatlerde Bandırma'ya birazdan gitmek, e, varmak üzerelerdir. Bizim için gurur verici. E, belki Covid'den dolayı şu anda beş tane oyuncumuz orada ama ben inanıyorum ki e, ilerleyen haftalarda illaki o kadronun içerisinde e, oyuncularımız mutlaka mutlaka yer alacaktır.
Başarı e, şey fırsat verildiğinde bu belli oluyor değil mi hocam? Ortaya çıkıyor, değerlendiriyor.
Ya şimdi dün akşamleyin izlediğimizde Beşiktaş Antalyaspor'un e, Turkcell Süper Kupa maçında daha bu sezon bir dakika bile forma giymeyen e, gencecik on dokuz U on dokuz takımın oyuncusunu oyuna e, Önder Hoca aldı. Valla bütün Türkiye izledi yani. Oyuncu sanki hani üç yıldan beri o takımın oyuncusuymuş gibi. Önemli olan, ben her zaman söylüyorum, bu çocuklarımıza güvenmek, özgüvenlerini yerine getirmek, gerekli şansı ve gerekli sabrı göstermek. Ben yine söylüyorum, inanıyorum ki e, bizim çocuklarımız orada şans verildiği zaman e, abilerini aratmayacaklarına inanıyorum yani.
E, bir başka örnek de Abdülkadir Sünger değil mi hocam? Kaleci, Denizlispor'un kalecisi.
Tabii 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 altyapımızdan çıkma. E, bekliyordu. Kaç yıldan beri çalışıyor, çabalıyor, çalışıyor, çabalıyor. E, nasip oldu. Oynadığı maçlarda da kötü performans sergilemedi zaten e, Abdülkadir. E şimdi de Galatasaray maçı onun için de e, müthiş bir maç oldu.
Güzel bir oldu.
Türkiye'nin gündemine oturdu. Hem Denizlispor için bir şans. Ben her zaman söylüyorum, kendi fikrim bu. Benim e, hocalarımızla da istişaremiz bu. Ben Denizlispor'un özellikle kalecilik anlamında, kaleci anlamında sorun çekeceğini zannetmiyorum. Alttan gelen kalecilerimiz de çok kaliteli. İnanın e, Denizlispor kaleci sorun çekmez. Hiç problem yaşamaz yani. Alttan gelen oyuncularımız var.
Evet hocam şu anda dört kaleciyle çalışmaya devam ediyor hocamız.
Evet. Evet, evet, evet. Dört tane kaleci var burada.
iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört, iki bin altı doğumlu e, takımımızda kaleciler var. Gerçekten ben inanıyorum Denizlispor'un e, ilerleyen zamanlarda da kaleci sorununu çekmeyeceğini düşünüyorum.
Son olarak hocam, Bandırma maçıyla ilgili ne söylemek istersiniz?
E, Bandırma maçıyla alakalı ilk önce ben şunu söyleyeyim. E, geçen hafta maç oynamadık. Bir devre arası vardı. Ondan önce Erzurum'a gittik. E, vallahi abi eksi yirmi dört dereceyi gördük diyebilirim ben sana. Eksi de yirmi dört dereceleri gördük. Sahaya çıktığımızda inanın e, videosunu çektik. Saha komple buzlu. Bizim çocuklarımız ayakta durmaya çalışırken e, arkadaşlar e, ona göre zaten kramponları vardı.
Hazır mı?
Evet, e, çok çok zorlandığımız, futbolun hiç oynanmadığı, e, ne olduğunu bile anlamadığımız bir müsabaka yaşadık biz Erzurum'da. üç sıfır orada mağlup olduk. Biz sezon boyunca bir maçta ikiden, ya bir taneden fazla gol yemedik zaten yani. O maç üç tane gol yedik. Bu bizi inan e, moral ve motivasyon olarak biraz üzdü. Çocuklarıma maçtan sonra da söyledim. Dedim ki bugünü yaşamamış farz edelim. Çünkü burası futbol oynamaya elverişli bir zemin değil.
Anormal bir durum.
Çok anormal bu durum. Ee, şimdi Bandırma ile oynayacağız. İlk yarı burada çok dişe diş geçen müthiş bir mücadele olmuştu. Ee, Bandırma da iyi bir takım. A takımda gönderdiğimiz oyuncular haricinde mevcut oyuncularımız da elimizden gelenin en iyisini yaparak ama her zaman söylediğim gibi önce iyi oyun oynayarak daha sonra da istediklerimizi sahaya yansıtarak e, inşallah oradan üç puanla dönmek istiyoruz. Çünkü ben her zaman söylüyorum bu takımın yeri şu anda liderin üç puan gerisindeyiz. Bu takımın yeri her zaman yukarılar. Ee, iyi oyunculara sahibiz. Nasip olursa da inşallah e, yarın yola çıkacağız. Bandırma'dan önce iyi oyunla daha sonra da üç puanla dönmek istiyoruz.
Teşekkürler hocam. Var mı başka demek istediğin?
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.